While you sleep, dream of me. I'll be keeping a memory living in my heart and soul, waiting for the day.
Hepinize 22. videomuzdan merhabalar arkadaşlar. Videoya girişi Ninja'mızla yapalım dedim. Lycan'ımıza çok odaklandık bu ara. Ninja'mızı da unutmadık. Hydra'ya devam ediyoruz. 22. videomuza hoş geldiniz. Videolar gerçekten iyi gidiyor. İzlenmeler çok arttı. Abonelikler de arttı. Hepinize takipleriniz, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Hiç lafı uzatmayayım. 22. videomuza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, Erdi kardeşim geldi. Üste bir Miko kusursuz iki hop konuşamadım. İki tane Miko elmasımız var. Kusursuz ortak üste atacağız. Kardeşimin de biraz acelesi var. O yüzden hızlıca hiç şey yapmadan üste atacağız. Şöyle tek de direkt kusursuz çift becimiz hayırlı uğurlu olsun. Ah be oğlum. Başaramadık. 100'er won zararımız var. Arkadaşlar Aura Farm'ında yaklaşık bir gün 3-2,5 saat geçirmişiz şu an. Ama aktif olarak şu markamız 144'tü. 28 marka yemişiz. Yani 13,5-14 saat harcamışız. Getirisini göstereyim. Şu an eldiveni takmıyorum. Çünkü simyaların 30 dakikası geldi. Simyaları fullleyip geleceğim. Bir köye gideceğim. Şunları da boşaltacağım. Şöyle 2000 adet, 2400, 2600, 2760, 2800'e yakın bir aura kasmışız. Yani 14 pakete yakın. Bunun getirisi zaten şurada şöyle 28 won. Onun dışında yılan taşları var, bitkiler var, yılan desenleri falan, istiridyeler var. 22 tane deniz sandığı düşmüş, deniz kızı sandığı. 18 tane görev kitabı prens 3 düşmüş. 17 tane sarı parlak parça düşmüş. Bunlar şu küçük parçalar da hep zaten gelir. Ne kadardan hesaplayalım bunları bilmiyorum ama deri sertleştiricileri var. Boş güç özütleri var. Şunlar zaten 50 M'den bir won. Yani bir 10 won'da yan gelir diyebilir miyiz acaba diye düşünüyorum. Bunu da sayarsak diyebiliriz. 34 tane de bir gümüş ya okey kart seti kasmışız bu arada. Ayrıca şampiyon 3 level'da olduk. 4 olmaya doğru gidiyoruz. Yani 10 won 28 o 40 won'a yakın bir getirisi oldu diyebiliriz. Şimdi götürüsünü düşünelim. Hani peti saymıyorum bu arada.
Ne götürdü bizden? Markaları normalde basmayacağız elmasımızı kusursuz yaptıktan sonra. Şunların bir ederi yok. Pelerin bizden yiyor. Günlük 2-3 wonluk herhalde pelerin yer. 2 wonluk yer en azından. Günlük 2 won pelerine gider. 40 won'dan düşelim. 38 won diyelim. Onun dışında simyaları mecbur pazardan antika çekeceğiz arkadaşlar. Bir kor altyapımız yok. Bizim daha önceden yaptığımız bir hazırlık yok. Bu sebepten granalar 70 hem şu an. 8 tane granada olsa 6 won da oraya gider. 8 won eksimiz oradan var. Şunlarla 10 won eksimiz var diyelim. Yani günde 30 won, 25-30 won bir getiri sağlıyor bize şu an bu çar, yani şu haliyle. Tabi hazırlıkları yap gelmek lazım. Şu anda bu arada eldiven takmadım, dediğim gibi daha az düşüyor şu an. Pelerinlerimizi toplayacağız, geleceğiz. Markalar yerine gideceğiz. Şey basacağız. Hiçbir şey basmayacağız daha doğrusu. Savunma suyu basacağız ve kusursuz elmas takacağız. Şu anda hala mat gördüğünüz gibi. Onun dışında aura getirisi bu şekilde. Paket 2 won'dan gidiyor şu an Ege'de. Bayağı bir getirisi oldu. Beklediğimden iyi açıkçası. Çarın da dayanıklılığından da memnunum şu an. Tabii savunma markası olmayınca hemen <laughs> yatıyor ama savunma markamız var şu an sonuç olarak. Elmastan sonra eğer dayanmazsa sıkıntımız orada başlar. Ama elmas, yani markayla dayanan elmasla da dayanır diye düşünüyorum yani. Pek bir hasarımız da yok gördüğünüz gibi bu arada. Nazar tılsımı yokken de, hani takılı değilken, eldiven takılıyken de yine buna yakın bir hasar vuruyoruz zaten. Yani 2-4K hasarla bile kesiyorsun. Zaten zehir ki kanama kesiyor arkadaşlar bu slotları. Sizin sadece dayanmanız yeterli oluyor. Gördüğünüz gibi slotlar eriyor yani. Getirisi böyle. Parlak parçalar da iyi para ya. Parçalar da iyi para. Şunun onlusu 10M falandı. Şunlar zaten onlusu bir 10. Şunlar daha önce bu çarla hükümdar farm yapmıştım. Ondan biraz daha fazla, yoksa burada daha fazla atmıyor onlardan. Onu da söyleyeyim. İyi yani, fena değil. Fena bir farm değil. Bundan keyif alacağız gibi duruyor. Güzel bir para getirecek bize. Hem Lycan'dan gelen parayla hem Ninja'dan gelen parayla sonrasında zaten bir şaman dizeriz. Bir de anahtarlık. Uf. Ondan sonra değmeyin keyfimize. Ondan sonra full serserilik arkadaşlar. Full simya deneyelim. İtem deneyelim. Yılan silah basalım. Bir şeyler bir şeyler yaparız. Yapacak bir şeyler buluruz tabii. Bir de okey kartlarımızı, okey çarlarımızı göstereyim. Geleyim. Hayda girdik de çara geçemedik. Bir saniye. Şöyle geçeyim çarımıza hemen. Şu anda arkadaşlar çarımızın mevcut okey sayısı 250 67.
Artı 2 setimiz varmış. Setimiz yokmuş. 267 gümüş okey. 25 tane de altın okey bu çarda var. Gayet güzel bir getirisi var. Evet, sonra biz bunları zaten 20M'den satacağımız için şu an 13-14M'den gidiyor bu arada. 13-14M'den hesaplayıp hiç tadımı kaçırmayacağım. Yani pelerinlerimiz var, eldivenlerimiz var. Pelerin basmayı bırakmayı düşünüyorum bu arada. Aura çarında da pelerin çok lazım oluyor çünkü. Büyük ihtimalle hırsız eldivenleriyle otoğda bırakacağım sadece. Daha net bir kararım yok. Ama şimdilik bu şekilde düşünüyorum. Şeyi de göstereyim. Bir de katakomb çarlarımızdan birini daha attım arkadaşlar. Onu da göstereyim. Nerede? O da burada. O da bu şekilde attım otaya. Attım 3-5 tane de eldiven içine. O da burada kasıyor. Yani yavaş yavaş tabii örümcek kat zindanındaki gibi kasmıyor. 41 gümüş de bunda olmuş. Bu arada yeni, dün attım bu çarı. 5 tane de altın olmuş. Bayağı iyi yaptım aslında. Bunda oynadım. Okeyleri. 5 altın iyi geldi yani. Bu da buradan bir ekstra yan gelir sağlıyor bize. Zaten hidramızı yapmaya devam ediyoruz hep. 20 dakikada bir şeklinde. Güzel bir para kasıyoruz. Hızlıca muhtemelen elması tamamlayacağımızı düşünüyorum. Bir de şey gösterecektim size. Okey birinciliğini bir yan çare girip geleyim. Evet arkadaşlar, okey toplam puan listesini de göstereyim. Şöyle 153.000 puanımızla birinci sıradayız. En yakın rakibimize de bir 30.000 puan fark atmışız. Evet, 30.000 puan. Bayağı iyi farmlıyoruz şu an. Hem Örümcek Zindan'da hem Katakomb'da hem Hidra'da hem Aura farmında. Arsız farmlıyoruz gerçekten. Yani bu getirilerle de elmasımızı takarız. Zaten sonra hiç sıkıntımız olmaz. 4 tane klientin, 5 tane klientin yanına bir de şamanımızı açarız. 6. kliente de anahtar da o da takılır artık hiç şey almadan. Sonra Alastor'u keseriz, artık başka bir şey mi keseriz ona bakarız. Buluruz bir şeyler. Evet arkadaşlar, bir güç eldivenimiz vardı. Buna artı basmayı unutmuştuk. Şöyle ne istediğini de bilmiyorum ama kayıttan çıkıp toplar gelirim olmadı. Deri sertleştirici istiyor buralarda. Tamam. Artı 5 oldu. Beyaz inci depoda vardı sanki. Şöyle biraz alalım. Ay taşı. Artı 7 yapsak mı? 34 veriyor. Böyle kaç? 29. Bir artı 7 deneyelim bir tane. Ben bir alıp geleyim. Şöyle aldım geldim.
Ne kalmadı? Deri sertleştirici mi bitti? Ama o kadar da kastık ama. Çok yiyormuş demek ki. 8'e gerek var mı diye düşünüyorum. Gerek yokmuş ya. <laughs> Böyle yeniden artı 7 deneyelim. Ne bitti yine ya. Aytaş, Aytaş, deri sertleştirici, deri sertleştirici yine bitmiş. Sabun çok iyi olmuş yani. Evet. Tam artı altta bırakacağız ya. Çok da şey yapmaya da gerek yok. Evet. 8'e sen niye deniyorsun ki? Güzel kardeşim. Ulan artı altı geç yani, değil mi? Ben bunu ruha bağlayayım arkadaşlar. Artı altı bizim için yeterli. Selamlar arkadaşlar. Lycan'ımızın 3 günlük Astrabel süresi bitti. Bu sürede neler kastığınızı söyleyeyim. Şurada var, az var da. 27 set toplam aura katmışız pazar çarında şu anda kendileri. Şöyle parçalar kastık. Deri sertleştirimiz var. Yılan taş hepsi pazarda bu arada. Bu çarın son demlerinde kastıklarımız sadece eldivensiz falan. 25 wonluk falan yan ürün kastık. Kısaca ben size özetleyeyim. 54 wonluk yani 27 paket 54 wonluk bir aura kastık. 27 set. Onun dışında yılan taşları, deri sertleştiriciler, görev kitapları, deniz kızı sandıkları falan filan derken toplam bir 75-80 wonluk bir getirisi oldu. Şu 10 won da okeylerden geldi diyelim. 85-90 won geldi. Şimdi bir de kaç won gittiği kısmı var. Simyalara 8'er won gitti. 2 kere uzattım. 2 gün 9 saat bu arada süreniz. 3 günlük bir astravelimiz vardı ama oyun atmalarıyla falan 2 gün 9 saatlik kasabildik. Şuradan 2 kere simyayı fullledim. Bir de 15 saat kaldı gördüğünüz gibi. 2 gün 9 saat için bence iyi para. Bize olan getirisi 80 işte dediğim gibi 90 won'a yakın. Bizden götürüsü de 20 won diyelim 3 gün 2 gün 9 saat için. Yani temelde bizim 60-70 wonluk bir kazancımız oldu 3 günde. Güzel bir getirisi oldu. Tabii bunlar Hydra kadar hızlı satılmıyor, Hydra sandığı kadar, öyle bir problemimiz var. Ama hiç olmazsa gideriz 250 level aura yaparız mantığıyla girdik zaten biz bu yola. O yüzden hiçbir sıkıntı yok bizim için. Onun dışında ne söyleyecektim?
Herhalde söyleyeceğim başka bir şey yok. Yani auralık çarımız tamamdır. İlk denememizde başarılıdır marka kullanmamıza rağmen. Şu elması da kusursuza çevirdiğimiz zaman bizim işimiz bitmiş olacak. Gayet her şey düzenli bir şekilde şöyle mis gibi çarımızı farma atabileceğiz. Artık buradan da günlük en kötü 20-25 won desek bize ayda 600 won getirir en kötü ihtimalle. Bu da bizim için yeterli bir gelir şu an için. Zaten Hydra'dan paramızı kasıyoruz. Okey çarlarımız da var paralelde. Güzel bir hızlı bir getirisi olacak bize bu farmların. Devam edelim. Ben elmas alana kadar bu çarı biyoloğa bırakacağım. Biyoloğumuzu verelim. Evet arkadaşlar, XLNL kardeşimiz YouTube'daki 500 çekilişimizin kazananlarından Cemil Cay 1550 kardeşimiz. Onun 100 ödülünü vermeye geldik şöyle. Kendisini tebrik ediyoruz. Güle güle kullanmasını diliyoruz. Şöyle 100 EP'ini takdim edelim. Sizin de ödül kazanan diğer arkadaşları da bekliyorum şu an. Discord'dan bana ulaşmalarını. Bir kişi daha ulaştı ama ödülünü daha teslim edemedim. Diğer 3 kişinin de ulaşmasını bekliyorum şu anda. Yeni çekilişlerde görüşmek üzere diyelim. Şöyle ticaretimiz gerçekleşti. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, bir Bigfoot bulduk şurada. Bakalım yatı bayıltabiliyor muyuz derken kayda girene kadar bayıltmışız bile neredeyse. Şöyle bir eldiven takalım. Bigfoot'umuzu keselim. Ne attı? Yo, daha Bigfoot ölmemiş. Tamam. Bigfoot'umuzu kestik mi? Aa, yatmadı aşağı. Yat oğlum Bigfoot. Uhu, onu da kesebildik. Çok iyi. Örs atıyordu galiba bunlar. Yanlış bilmiyorsam. Ama Örs'ü göremiyorum. Mutluluk yelpazesi artı 5 atmış. Hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar. <laughs> Ama yatırabildik yani. Biraz farmlayalım. Arkadaşlar bir Bigfoot daha buldum. Bu herhalde fake boss oluyor. Emin değilim ama. Yani bir kesiyorum. Sanırım Örs atmıyor bunlar. Ara boss tadında. Bir daha keselim sizle bakalım. Elim yaşamda bu arada çok slot var. Şöyle bir tane atalım. Maşallah gerçekten çok slot var burada şu an.
Bigfoot yatar kardeşim hadi. Daha slotlarla uğraşacağız. İtem de toplanmıyor burada. <laughs> Öyle bir sıkıntı var. Slotlar çok sektirdiği için. Deneysel bizim amacımız denemek zaten şu anda da. Bakalım örs atacak mı? Bir parıltılı istiridye gördüm. Onun dışında örs yok gibi. Ben slotları kesip toplayayım. Parıltılı istiridye de 10M bu arada. Evet arkadaşlar kalanları kesmişler. 16-15 civarı çıkmıştı bosslar herhalde sanıyorum ki. Şöyle ben de bırakacağım buraya, bir saat sonra tekrar geleceğim. Deneyeceğim. Belki bir ana boss yakalayabiliriz. Ya muhtemelen o boss'u kesememesi lazım şu an zaten mat elmasla. Ama bir kesebiliyor mu diye denemek istiyorum. O yüzden burada bekleteceğim bunu. Zaten yandan hidra yapıyorum şu anda. Bu çarla bir aura farm falan da yapmıyoruz. Geldiğimizde keseriz bir saat sonra. Evet arkadaşlar şöyle bir Bigfoot'a daha denk geldik. Bigfoot'umuzu keselim sizlerle. Potlarımızı da koyalım şuraya da. Kaydırma be güzel kardeşim. Şunu Bigfoot'umuzu kesip gideceğiz ya. Bigfoot tamam arkadaşlar. Bigfoot'ta bir sıkıntı yok. Bigfoot'u kesiyoruz da içinden bir şey alamıyoruz tabi, bunun da öyle problem var. Mama atıyor. Atsın. Yani arada gelir keseriz. Diğer boss'u da tabi deneyeceğiz. Bir yakalarsam onu da gireyim kayda. Evet arkadaşlar geldik, bir savaş reisi deneyeceğiz. Sanmıyorum kesebileceğimizi ama bir deniyoruz. Bigfoot'u kestik. Kardeşimizi de tamamlarsak bizim için mission completed. Şöyle bakayım ne yemiş. Herhalde kanama yedi. Evet kanama gibi duruyor. Bizim bunu kesebilmemiz için hep kanama hem zehir atmamız lazım bu arada. Yoksa yatmaz. Çünkü hala gördüğünüz gibi diken pençemiz ve mat elmasımız mevcut. Bakalım belki yatar. Kanaması hala devam ediyor. Evet kanaması bitti. Şimdi bizim acil zehir. Acil ama. Evet zehiri de yedi. Ya elim yaşam da bir anda tek atmaya başlayabilir çünkü.
Acıma bak. Yaşam çeyizi saklanmaz kardeşim.
Hatta bir tane basayım da şöyle can fullesin.
Bak yıldızın varsa tak abicim. Bak yıldız.
Ve yes! İlk boss'umuzu da kesmiş oluyoruz, savaş reisimizi. Vallahi diken pençe <laughs> iyiymiş arkadaşlar. Bence silah falan gerek yok. Ne diyorsunuz? <laughs> Boşa masraf yani abi. Zehir kanama böyle şeyler işler yapamamalı bence ya. Bu kadar. Parıltılı istiridye almışız. Şimşek otu. Örs yok mu? Aa, örs yok. Nasıl yok? Hani kesin atmıyor mu bunlar ya? Allah Allah. Aldığımda farkında mı değilim? Yok. Aa, harbi yok. Eldiven mi takmak lazımdı acaba? Ya ben buna eldiven takarsa yatarım orada ki. Neyse. İlk denememiz boss'umuzu kesmiş olmak bizim için yeterli şeyi veriyor. Bir bakalım başka boss yakalayabilirsem keseyim. Evet arkadaşlar, bayağı bir boss aradım buldum. İlk örsümüzü de aldık. Bossları da kesebiliyoruz. Ben bu diken pençeyi değiştirmeyeceğim. Ben bununla geldim, bununla giderim. Devam edelim, ben biraz boss arayayım. Evet arkadaşlar, yine bir ep ödülünü teslim etmeye geldik. Serdar Yılmaz kardeşimin, Serdar Yılmaz 93 kardeşimin hesabı Tiger Tank'miş. Tiger Tank'mış. Onu bir 100 epini verelim. Kendisine hayırlı olsun diyoruz. Şöyle kalbimizi de atalım. 100 epini teslim edelim. 3 kişi kaldı. Bakalım, onları da bekliyoruz. Arkadaşlar biraz farmladım geldim. Kuzey Rüzgarı Ruh sırtındaki bosslara döndüm biraz. 36 tane örs kastım. Tamlı kitapları falan var. Yan çara da bıraktım tabii biraz şeyler. Mama düştü bayağı. Petimiz neredeyse 99 level olacak. Şöyle göstereyim onu da. Bunu da bir 100 level, 105 level atmak lazım bir arada. Artık bakalım. 15 tane parıltılı istiridye olmuş. Biraz şeytanların taşı falan düşmüş. Vallahi bayağı aura da düştü bu arada. Neredeyse 200'de oldu. Şunu 200 alıp pazara atarım. Bayağı iyi farmlanıyor aslında ama buz bosslarında şu an çok zorlanıyorum buz elementi geldiğinde. Çünkü elmasımız mat. Maalesef maalesef maalesef. Alamadık hala kusursuz elması. Ama iyi farmladık. Şunları 20 emle 7 bana falan atarım şunu pazara. İyi farmlanıyor çarla yani. Bir, acaba diyorum şöyle bir yalandan bir 9 zodyak falan alsak mı? 70-80 wonluk bir şey. Şunu basmak çünkü şu anda imkansız Ege sunucusunda bu arada. Pazarda hafif ejderha sandığı yok. Alastor sandığı yok. O yüzden basamıyorum da. Bir tane artı 7 pençe var pazarda bu arada 110 won'a. Belki onu da alabiliriz. Bilmiyorum. O da ortalama canavar beceri. 4-1 4-1-3, aynen 4-1-3. 110 won atmışlar. 6-7 falan yok ama uğraştırır bizi. Bilmiyorum, biraz düşünüyorum. Bir yandan biyoloğumuzu veriyorum. Biyolog arkadaşlar 10 gündür geçmiyor. 10 gündür geçmiyor. Asla savunmamızı arttıramıyoruz.
Biyolog bitince zaten elmas da almış oluruz muhtemelen. Ondan sonra o tavrayı atarım. Arada da gireriz keyfine. Reisleri temizleriz. Bossları temizleriz. Lycan'ımız tamam ya. Lycan'ımızın maşallahı var. Lycan'dan ben razıyım. Çarlarımızdan da bir okey durum raporu verelim. Sonrasında da videomuzu bitirelim. Bu da 22. videomuzun sonu olsun. Şöyle 474 tane gümüş okey. 37 tane altın okey bunda var. 174 tane de set var arkadaşlar. Bu arada bugün itibariyle pelerin stoklarım bitti. Serverda çok da pelerin bulamadım. O yüzden şimdilik ikinci kata attım bu şekilde. Eldivenlerimizi koydum. İkinci katta daha iyi düşüyor bu arada. Üçüncü kata niye atmadın diye sorarsanız sebebi bu. Daha rahat kestiği için, daha hızlı kestiği için burada daha seri düşürüyor. Onun dışında Katakomb'daki çarımızda da durum bu şekilde. 8 altın, 95 gümüş var. Bir de 28 tane set var. Bunu çok oynattı. Bir de Katakomb arkadaşlar inanılmaz kalabalık. O yüzden kasarken bir tık daha zorlanıyor bu çar. Zaten sonradan atmıştık bunu biliyorsunuz. Bunlar da durum bu şekilde. Okey'de tam gaz devam ediyoruz. Onun dışında bu da videomuzun sonu olsun arkadaşlar. 22. videomuzun sonu olsun. Teşekkür ediyorum takip ettiğiniz için. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Buraya kadar geldiyseniz de bir beğeni ver, bir abonelik bırakmanız benim için çok yararlı olacaktır. Teşekkür ediyorum sizlere. 23. videoda görüşmek üzere diyelim.